Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi size Injustice Gods Among Us'ın para hilesini göstereceğim. Para hilesini göstermeden önce internetten indirmeniz gereken A P K dosyasını gö- nasıl bulabileceğinizi göstereceğim. Programımızın adı öncelikle Game Guardian. Direkt çıkıyor zaten. Game Guardian'dan şuradan gördüğünüz gibi ilk sekmede Downloads var. Ona tıklıyoruz. Sayfamızın açılmasını bekliyoruz şu an. Burada Downloads bölüm var gördüğünüz gibi. Buradan Game Guardian for Android diyor. Ona tıklıyoruz. Aşağı geliyoruz. Download this file var. Buna basıyoruz. Şurada hemen Agree and Download var. Ona tıklıyoruz ve indiriyoruz. Bu indirdiğimiz dosyayı cihazımızın, Android cihazımızın ee, kendi belleğine atıyoruz. Hafıza kartına atmıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir sonraki videomda da bu programı nasıl kullanacağız, oyun içinde nasıl paramızı arttıracağız onu göstereceğim. Teşekkürler. Şimdilik bu kadar.